Selam dostlar, yeni bir para kazanma videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlere benim verdiğim linkle girmeniz dahilinde 1000 TRX yani 60 dolar bonus veren Trontel sitesinden bahsedeceğim dostlarım. Aşağıda verdiğim linkten girmeniz dahilinde bu şekilde bir sayfayla karşılaşacaksınız. Numaranızı giriyorsunuz. Kafanızdan sallama bir numara da olabilir, hiç sıkıntı değil. Login password ve aynı şekilde diğerlerini de giriyorsunuz dostlarım. Ve 61 49 12 koduyla girdiğinizden emin olun. Ardından da buradaki şeyi kabul ederek giriş yapıyorsunuz dostlarım. Çok basit bir giriş olduğunu görebiliyorsunuz. Ardından dostlarım kayıt olduktan sonra böyle bir sayfaya geliyorsunuz. Buradan close diyorsunuz bunu ve 1000 TRX direkt hesabınıza otomatikmen geliyor. Benim verdiğim linkle kaydolduğunuzdan emin olun ki herhangi bir sorun çıkmasın. Üstteki dilden dostlarım buradan Türkçe yapabiliyorsunuz. Türkçe yaptıktan sonra işlemlerimize devam ediyoruz. Buradan 7/24 iletişime geçebiliyorsunuz dostlarım. Herhangi bir sorun veyahut da sıkıntı olması dahilinde. Onun dışında dostlarım 1000 TRX'i gördük. Lakin para yatırmak veya da para çekmek istiyorsunuz. Buradan deposit ediyoruz, para yatırıyorsunuz. Paranızı dostlarım bu adrese gönderiyorsunuz ve 5-10 dakika içinde hesabınıza otomatikman yatıyor. Lakin TRX üzerinden gönderdiğinizden emin olun. Tabii ki de bunlar için bir borsa hesabınıza ihtiyacınız var. Para çekmeye geldiğimizde dostlarım yine çekilecek bir paranız varsa temel hesap veya da promosyon hesabı hiç fark etmez. Çekilecek tutarı giriyorsunuz. Aynı şekilde yine adresinizi yani TRX adresinizi giriyorsunuz. Şifrenizi girerek onayla dediğiniz anda da dostlarım 24 saatlik bir dilim içerisinde paranız hesabınıza geliyor ve 7/24 para çekebiliyorsunuz, bir sorun olmuyor. Ve aynı şekilde dostlarım takım kısmından ailenizi veya da arkadaşlarınızı davet ettiğinizde buradan görebiliyor. Onların çektiği paralardan veya da kazandığı paralardan komisyonunuzu alıp paranıza para katabiliyorsunuz dostlarım. Aynı şekilde ben de sizleri burada görebiliyorum. Paylaş kısmından dostlarım ailenize veya da arkadaşlarınıza göndereceğiniz linki buradan kopyalayabiliyor ve aynı şekilde dediğim gibi komisyon alabiliyorsunuz. Aşağı indiğimizde cüzdan kısmında 60 doları görebiliyorsunuz. 60 dolar oldukça yüksek bir fiyat dostlarım şu anki duruma göre. Ve aşağı indiğimizde platformda karları ve üyelerini oldukça fazla üyesi olduğunu görebiliyorsunuz. Aşağı iniyoruz. Küresel ortaklar kısmında benim de kullandığım Binance kısmını görebiliyor ve hatta Genesis Mining kısmını görebiliyorsunuz. Tabi siz bunlardan birini de kullanıyor olabilirsiniz. Bu size kalmış. Ticaret kısmına geldiğimizde dostlarım bizlere buradan gördüğünüz gibi günlük, bakın günlük 3 kere TRX alma hakkı veriyor. Almaya bastığımızda dostlarım alıyor. Bir daha basıyoruz. Bir daha basıyoruz ve toplamda dostlarım 180 TRX yani ortalama 200 TL günlük bizlere para veriyor. Bakın hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sadece bu uygulamaya kayıt olarak bile günlük 180 TL kazanabiliyorsunuz. Daha doğrusu 200 liraya yakın. Ve gördüğünüz gibi üstte Cloud Mining %6. Yani sizlere günlük %6 gelirin olduğunu göstererek yatırım yapmanızı tavsiye ediyor. Yatırım kısmına geldiğimizde dostlarım bizlere buradan gördüğünüz gibi birçok şey bahsetmekte ve en sonunda da %125 günlük oranı olduğunu görüyorsunuz zaten. Bunlardan hangisine katılacağınız size kalmış dostlarım. Örneğin birine katılmak istiyorsunuz. Ben diyelim ki buna istiyorum. Tıklıyorum dostlarım buna. Gördüğünüz gibi fullenmiş. Bu şekilde aşağı inerek dostlarım kota full diyor. Kota full diyor.
Bu kotaları dostlarım açık bulduğunuzda bunların full olmasının sebebi de şu şekilde dostlarım. İnsanlar çok fazla bu uygulama yükleniyor. Uygulamada dostlarım tabii ki de bunları bir arada tutamıyor. Lakin dostlarım siz her gün yenileyerek bu şekilde kota boşluğu arayabiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi full fill a quota yazıyor. Yani kota doldurulmuş diyor. Lakin boş olduğu anda siz kaydolabiliyorsunuz. Büyük ihtimal zaten sabah saatlerine girdiğinizde veyahut da şansınıza boş yer illa göreceksinizdir dostlarım. Bunun dışında geçiyorum yan tarafı para yatırma kısmına. En başta da gösterdiğim gibi dostlarım ya finans ya da normal temel hesabınıza para yatırabiliyor ve 7/24 kullanabiliyorsunuz. Şöyle kısmından yine paylaş kısmı dostlarım, bunu zaten anlatmıştım. Ve benim kısmına geldiğinizde dostlarım hesabımızda bu arada 1180 TRX'i görebilirsiniz. Daha demin aldığımız 180 TRX'i ortalama 200 TL bir bonus sağlıyor bizlere. Ve en önemli kısım dostlarım, uygulamaya 5 TRX'lik bir para yatırmanız gerekiyor ki dostlarım para çekimi yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hesabınızı etkinleştirmek ve para çekme işlemini açmak için 5 TRX ekleyin diyor. Siz de 5 TRX yani ortalama 4 liralık bir TRX atarak dostlarım hesabı etkinleştiriyor ve para çekmeye başlıyorsunuz. Aşağı indiğimizde dostlarım kar listesi, yatırım yaptığınız kısımlardan ettiğiniz karlar. Temel seviyeye geçiyorum. Ardından başka yapacağınız hiçbir şey yok dostlarım uygulama hakkında. Uygulamanın çok basit bir ana ekranının olduğunu ve kolay bir şekilde para kazanma olduğunu görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi cüzdanımızda 71 dolara yükselmiş dostlarım. Hatta 72 dolar diyebiliriz. Bunun dışında yapacağınız hiçbir şey yok. Herhangi bir sorunuz veyahut da sıkıntınız varsa yorum kısmında belirtebilirsiniz. Abone olmayı, like atmayı ve paylaşmayı unutmayın dostlarım. Kendinize iyi bakın. Başka para kazanma videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.